Ve ilk düdük geliyor. Sarper Barış Saka'dan mücadele başlıyor. Apo hareketlenmişti. İşaret geldi. Baraj dört kişilik. Erkan topun üzerine geliyor. Erkan vurdu, üst direkten döndü. İkinci hamle ceza sahası. İskender Alın kafayla indirdi. Savunma uzaklaştırıyor. Atak devam ediyor Giresunspor adına. Orta geldi ceza sahası içi. Boşta kaldı. Gol pozisyonu, top dışarıya gidiyor. İnanılmaz bir fırsat kaçtı Giresunspor adına. Çok önemli bir fırsatı değerlendiremiyor Giresunspor hücumu. Alican'ın ortası uzak nokta. Ba- Barış topun gelişine bir gole denedi ama istediği gibi bir vuruş gelmedi Barış Bakır'dan. Faul beklentisi var. Karşılık buldu. Faul. Serbest vuruş kullanıldı. Ceza sahası içi kafa vuruşu dışarıya gidiyor. İsmail kullanacak serbest vuruşu. Jones Korioka kenara açıldı. Korioka ortaya çevirdi kaleci. Ömer Kahveci. Emin Alada. Emrecan. Emrecan kaleyi düşündü Eser. Korner. Çok çok uzaklardan. Emrecan. Önündeki boşluğu kullandı Emrecan, savunmanın arkasında Hüseyin aldı önüne. Hüseyin bıraktı İskender'e doğru. İskender düzeltti. İskender vurdu. Kaleci Eser iki hamlede. İşte yirmi sekizinci dakikaya dönüyoruz. İskender göğüs kontrol. Volesi. Cebrin. Cebrin iyi döndü. Pasını verdi İskender'e, offside. Duraklamalar başladı. Şimdi Hüseyin araya girdi. Hızlı çıkmaya çalışıyor Bucaspor Hüseyin Tokmak. Hüseyin hareketlendi. Cebrin ve İskender ceza sahasında. Hüseyin yaptı ortayı. Eser adeta uzadı, aldı topu. İkinci yarıda ilk düdük geliyor. Heyecan devam ediyor. Şimdi Bucaspor hızlı çıkmaya çalışıyor. Cebrin şut şansı. Cebrin. Giresunspor'da bir oyuncu değişikliği daha olacak. Oyuna Ertuğrul Çakır girecek. Topla hareketlendi. Korioka. Korioka tek tek sıyrıldı rakiplerinden, çevirdi ortaya. Gol pozisyonu, vuruş ve gol geliyor. Giresunspor bir sıfır öne geçiyor. Gol Rıdvan Sağlam. altmış dördüncü dakika Rıdvan'ın golüyle Giresunspor bir sıfır öne geçiyor. altmış dördüncü dakikada deplasmanda golü buluyor. Bu arada Rıdvan golü attı. Ardından da oyundan alınıyor.
Şimdi Bucaspor çabuk çıkmaya çalışıyor Zafer. Zafer Amko geldi baskıya. Zafer'den pas Emre'ye doğru. Emre ceza sahası içinde. Emre döndü. Emre şut şansı aradı, bulamadı. Bıraktı. Zafer ceza sahasına girdi şimdi. Erkan hemen yanında, bıraktı Erkan'a. Erkan'ın ortası sert yerden. Boşta kaldı, gol geldi. yetmiş altıncı dakika bir bir. İskender Alın'ın golü bir bir oldu. yetmiş altıncı dakika İskender, bu arada İskender'le Korioka arasında bir gerginlik, itişmeler var o bölgede. İki takım oyuncuları bir araya geldi. Sarı kart Özgür, Korioka, İskender üçüne de. Jones da Silva, Korioka, İskender Alın. Biz golü hatırlıyoruz. Erkan Taşkıran'ın ortası, Cemre'nin açtı. İskender topu ağlara gönderdi. Erkan kullandı. Emre. Boşta kaldı Zafer. Zafer yerde kalktı hakem. Zafer yerde kaldı, hakem oynayın dedi. Berkin şimdi ileriye doğru İskender. İskender'in pası Emre karşı karşıya. Emre vurdu, dışarıya gitti. İsmail Ata destek verdi sol kanattan. Şimdi Alican, İsmail ceza sahası içinde sol ayağıyla etkili vuramadı. Kaleye mi gidiyor? Hayır. Korner. İnanılmaz bir fırsat kaçtı. Evet, elini kaldırıyor. doksan dakika tamamlandı diyor hakem.